Merhaba arkadaşlar, ben Agamurat Boriyev. iki bin yedi yılında kurulan Kardeş Ülkeler Topluluğu Başkanlığı'nı yürütmekteyim. Topluluğumuzda bin iki yüz öğrenci üyesi bulunmaktadır. Üniversitemizde eğitim alan öğrencileri ve dünyanın dört bir yanından gelen uluslararası öğrenci kardeşlerimizi kucaklayan bir topluluktur. Topluluğumuz içerisinde sosyal, kültürel ve sportif faaliyetleri gerçekleştirmektedir. Üniversitemizde eğitim alan uluslararası öğrencilere yönelik kış, yaz kampları, eğitim kampları, bununla birlikte kültürel gezileri düzenlemektedir. Topluluğumuz, dünyanın dört bir yanından gelen uluslararası öğrencileri, üniversitemizde eğitim alan diğer öğrencilerle kaynaşmaya ve bunların arasındaki kültürlerin paylaşmaya, bunlarla bir arada daha da güzel vakit geçirmelerini sağlamak için birçok faaliyetleri düzenlemektedir. Bunun arasında en çok da kardeşlik pikniği düzenlenmektedir. Kardeşlik kampları düzenlenmektedir. Üniversite içerisinde ise kültürel ülke tanıtım günleri gerçekleştirilmektedir. Dünyanın farklı farklı kültürlerini ve onların geleneksel yemeklerini, ülke tanıtımlarını görmek için, daha yakından tanımak için topluluğumuzu sizde bekliyoruz.